Bugün banka soymaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sizlerle şimdi arkadaşlar banka soyacağız.
Evet.
Nereden soyulduğunu göstereceğiz.
Evet.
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 Bilmeyenler için çekiyoruz bu videoyu.
Evet.
Evet. Ama banka soymalı bir tane daha video yayınlayacağız.
Evet. Evet.
Ama onda ev falan olacak.
Evet, o da o hikaye. Evet, o hikaye olacak arkadaşlar. Hikaye.
Evet, hikaye.
Evet. Hatta onu bugün bile çekebiliriz sanırım.
Evet.
Evet. Burayı açıyoruz. Aç. Sonra iniyoruz.
Ama sakın sıkışmayın orada. Açılan yerde.
Evet. Burada bir karanlık bir yer var.
Beni bekleyin. Evet, karanlık ye-, karanlıktan aklınıza gelsin.
Tamam, bekliyoruz.
Karanlık yer. Yani öbür yanlış yerlerden gidebilirsiniz.
Evet.
Bakın buradan havalandırmadan çıkıyoruz.
Evet.
Bakın havalandırma var.
Ve buraya bomba attık.
Evet. Aa, biri geldi.
Arkadaşlar.
Kaçın.
Bakın şimdi bunun üstüne tıklayıp aldık.
Karıştırayım paraları. Evet. Ama hemen kapmamız lazım.
Oradan kaçıyoruz. Buradan kaçıyoruz.
Evet. Buradan yine aynı yerden kaçıyoruz.
Evet. Sonra çıkma yerini göstereceğim.
Açıyoruz.
Evet.
Evet. Buradan gidiyorsunuz.
Buradan böyle
Evet.
Evet.
gidiyorsunuz. Sonra duvara, şu duvara bir
Karıştırabilirsiniz ama. Karıştırmayın diye de bu video yani. Karıştırmayın diye de uygun diye de.
duvar,
Evet.
orada duvar var. Orayı ya böyle yapıyorsunuz, sonra o kapanıyor.
Evet.
Evet, oluyor.
Evet.
Videomuzun sonuna gel, geldik.
Evet, sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı,
Ya. Like atmayı,
Like atmayı.
zile basmayı unutmayın.
yazmayı unutmayın.
Goodbye, bye bye.
Goodbye. Bye.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.